Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gezi vlog çekeceğim.
Welcome to my YouTube channel.
Bugün Rüv'ün doğum günü. Onun anısına çekeceğim. Ya hayır. Bu da Vesile. Okul başkanımız.
Onuru belgesi aldı Vesile.
Okul başkanı mı? Polat.
Çantanın adı neydi?
Prada'mı çıkardım.
Prada çanta takıyor.
Prada.
Kara para.
Aa, metro geliyor, hadi gidelim.
Arkadaşlar şimdi Bağcılar Meydan'a geldik. Bir dakika yetişmem gereken. Zeynep beni bekle. Vlogumla geliyorum sana. Bağcılar Meydan'dayız şimdi.
Hi.
Üf, ben niye damla altın?
Zehra az önce beni fotoğraf çekmedin, ben seni çok
Aa, güzel çektim dedi, parmağım var yarısı.
Hep böyle yapıyorlar.
Ben niye öbür vloggerlar gibi değilim? Arkadaşlar açıkça söylüyorum, bugün Rüveyda'nın doğum günü. Ve biz nereye gidiyoruz?
Üsküdar, Eminönü.
Her yeri geziyoruz.
Ya ben hepinizi çek.
İstanbul'u geziyoruz bugün. Götümü niye çek? Bugün bunun doğum günü. Ve İstanbul'u gezeceğiz bunun için. Iy. Arkadaşlar Bağcılar Meydan'a geldik.
Diyoruz ki bir etki yaratsın. Allah Allah. Kocam ne?
Doğum günü kızı sinirli.
Çok sıcak ve çok güneş.
Yok.
Ona pastasını veremedik diye.
Ya ne alaka? Bir kalkın gezelim ya.
Karaköy'de ineceğiz yine ya.
Hı.
Sen kimi çek? Şuradan Bağcılar'dan Eminönü'ne bilseydik okulumuzdan 50 kere gelirdik.
Bir tane padişah ölüyor. Dinleyin. Bir tane padişah ölüyor.
Senin neyini dinleyeyim? Yanlış bir söylüyorsun.
Sonrasında padişah diyor ki beni iyi bir prensesle evlendir.
He.
Ama 10 gün kalmış ölmesine, tamam mı?
He, 10.
Beni diyor ki iyi bir prensesle evlendirin diyor.
Bravo.
Onlar da diyor ki hayır diyor, sen prensesle evlenemezsin diyor.
Neden?
Sana biz harem kuracağız diyorlar. Sonrasında o da bir tane Gül adında bir prensese aşık oluyor.
Wow.
Sonrasında buna harem kuruyorlar tabii. Adam unutamıyor kızı öyle öyle etkili.
Oh my god.
Sonrasında <laughs> adam öldüğünde Gül'ü dikiyorlar.
Amin.
Salladım.
Hadi canım. Everyone, welcome back to my YouTube channels. Today we are have a Rüveyda. Rüveyda is a big boy.
Heva. Big girl.
Bir şey diyeceğim, iniyoruz galiba. Buraya Eminönü. Eminönü mal mısınız kızım? Arkadaşlar denize geldik.
Düşmem. Benim makyajımı tazelemem gerekiyor.
Vapur bekliyoruz ve doğum günü kızı mutsuz.
Ne?
Demin bir çiçek alalım dedik.
Başka yerde içiyor.
400 lira. 400 lira dediler. İstanbul'un hali bitmiş.
Mutlu musun?
Doğum günü nasıl geçiyor?
Değilim. Şu an hiç mutlu değilim. Üstüne üstlük Sude denize düşüyordu.
Sude denize düşse seviniriz ama bir şey komiklik, gırgır gırgır şamata.
Yani bir eğlence olur. <laughs>
Ulan!
Zehra düşse çok gülerdik ya. Niye düşmedin ki? Hadi tuttum Zehra, sıkıntı yok.
Gırgır şamata olur.
Gayet eğlenceliydi, ben sevdim.
<laughs> Mutlu musun artık?
Mutluyum şu an.
Doğum günü kızı mutlu. Ben atlıyorum o zaman.
Söyledim, beni
Vapurdan indik ve biz şu an sosyal tesise gidiyoruz.
senden haber bekliyor her an, her dakika.
Kim? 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 Bak Rüveyda'ya çiçek aldım. Bakın.
Aldın mı? Çok seviyorum hepsini. Ben aldım. Ama sen bilirsin.
Sen mi aldın?
Sen ablana çiçek aldın, onu ben aldım.
Sen, hayır.
Benim için kavga etmeyin.
Mal mısın?
Benim için kavga etmeyin.
Evet, hepsini Zehra aldı.
Ben şaka yapıyorum.
Sonrasında arkadaşlar
Ben biraz şakacıyım.
sosyal tesise gidiyoruz çünkü Rüveyda acıkmış, doğum günü kızı.
Seni öldüreceğim ha.
Rüveyda. Otistik misin?
Seni çok seviyorum Zehra.
Arkadaşlar. Ay özür dileriz. Ne oluyormuş? Ne oluyormuş? Arkadaşlar şu an vapurdayız, dönüş yolundayız. Rüveydaları bıraktık. Rüveydaları bıraktık ve demin ayaklarımızı uzatmıştık şurada. Abi geldi. <laughs> Düzeltin dedi. Öyle.
Her gün açılır.
Zeynep harcadığı şey düşünüyor. Parayı düşünüyor.
Gösterme, tamam mı? Tamam. Ben de öyle video istiyorum o zaman. Yürü tamam yürü. Sıradakine ver çabuk.
İkiye katladı.